Merhabalar hanımlar, hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Canti Butik kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bildiğiniz üzere e, sizlere önceki videolarımda e, puantiyeli çanta yapımını göstermiştim. E, birkaç eksiği vardı. Onları tamamladıktan sonra hemen bitmiş halini de sizlerle paylaşıyorum. Gördüğünüz gibi çok şık, çok tatlı bir çanta elde ettik. E, bu arada e, çantamın e, motiflerinin bitmiş halini görmek isteyen Fatma Hanım'a da buradan ilgisi için teşekkür ediyorum. Hanımlar, e, telefonumda bazı dalgalanmalar oluyor. Bu tamamen benim telefonumla alakalı. E, kendi telefonunuzdan e, dolayı olmuyor. Bunu da belirtmek istedim. En kısa zamanda bu durumu da düzelteceğim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi çantamın kilit sistemini oluşturdum. Arka tarafını da hemen göstereceğim. Arka tarafını sade olmasını istedim. Kulplarını da daha önce yine göstermiştim. Bu şekilde yapmayı uygun gördüm. E, içinin hacmi de oldukça derin. Şöyle tok durması için bir kazak koymuştum. Bakın bayağı derin bir hacmi var. Ölçülerini de aşağıda yorum kısmına sizler için yazacağım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Arzu ederseniz eğer bu puantiyeleri biraz daha küçük ya da büyük yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yerleştirmeyi uygun gördüm. Farklı şekillerde de siz dikebilirsiniz. Hanımlar, bu arada şunu da söylemek istiyorum. Daha önce de bahsetmiştim. Yine de söylemekte fayda var. Mon Design olarak Instagram adresime de ulaşabilir. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Orada, orada bitmiş halleriyle bütün çalışmalarımı görebilirsiniz. Çok fazla aktif değilim ama yine de ürünlerimin bitmiş halini oralarda görebilirsiniz.
E, hanımlar, önümüz yılbaşı biliyorsunuz. Sevdiklerinize bu çantalardan hediye, hediye etmek isterseniz hemen sizler de e, bu çantadan yapabilirsiniz. Yapımı da çok kolay. Eğer e, sormak istediğiniz yine herhangi bir şey olursa yorumlar kısmında da e, bana ulaşabilirsiniz. Evet, bir sonraki e, videomda buluşmak üzere. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Hoşça kalın, Canti Butik'te kalın, sevgiler.